Zalim İsrail'in mübarek Ramazan ayında başlayan bombalı saldırıları sonucu yüzlerce Filistinli kardeşimiz evlerini ve hayatlarını kaybetti. Binlerce Filistinli evlerini terk etmek zorunda kaldı. Dünya bu katliama sessiz kalırken bizler Filistinli kardeşlerimizin dün de yanındaydık, bugün de yanındayız. Filistinli kardeşlerimiz acil yardımlarınızı bekliyor. Sıcak yemek için otuz beş T L, kumanya yardımında bulunmak için yüz yetmiş beş T L, tıbbi yardım için beş yüz T L, nakdi yardım için bin T L bağışta bulunabilirsiniz. Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Deniz Feneri Derneği.